Merhaba arkadaşlar. Milli Mücadelenin hazırlık dönemiyle konumuza devam edeceğiz. İtilaf Devletleri ve İstanbul Hükümeti kendisini destekleyenler kazanır düşüncesiyle seçimlerin serbestçe yapılmasına izin vermişti. Ancak seçimleri milli mücadele yanlıları kazandı. Mustafa Kemal, Son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne giden milletvekillerinden bazı isteklerde bulunmuştur. Bu istekleri ilk olarak kendisini meclis başkanı olarak seçtirilmesiydi. Bu sayede meclisin kapatılmasına karşı başkan olarak başka bir yerde meclisi açabilme yetkisine sahip olacaktı. İkinci olarak mecliste birlikteliği sağlamak adına Müdafaa Hukuk Grubu'nun kurulmasını istemiştir. Fakat Felah-ı Vatan grubu kurulmuştur. Son olarak Erzurum ve Sivas Kongresi kararlarını kabul ettirilmesini istemiştir. Misak-ı Milli ile milli sınırlarımız çizilmiş ve milli mücadelemizin programı belli olmuştur. Ülke bütünlüğünün korunması, tam bağımsızlığın sağlanması ve uluslararası eşitliğin gerçekleşmesi hakkında Türk milletinin kararlılığı tüm dünyaya ilan edilmiştir. Misak-ı Milli'nin maddelerini incelediğimizde Mondros imzalandığı tarihte Türk ve İslam çoğunluğunun bulunduğu bölgeler hiçbir surette birbirinden ayrılmaz ve bütündür. Arap topraklarının geleceği bölge halkının vereceği oylara göre belirlenecektir. Halkın oyları ile ana vatana katılan Kars, Ardahan ve Batum'da gerekirse halk oylaması yapılabilir. Azınlıklara verilecek haklar komşu ülkelerdeki Müslümanlara verilen haklar kadar olacaktır. İstanbul ve Marmara'nın güvenliği her türlü tehlikeden korunmalıdır. Boğazların dünya ticaretine ve ulaşımına açılması bizimle diğer devletlerin birlikte vereceği kararlar ile geçerli olacaktır. Batı Trakya'nın hukuki durumu halkın serbestçe vereceği oyla belirlenmelidir. Siyasi, mali ve adli gelişmemizi engelleyen her türlü sınırlandırmalar yani kapitülasyonlar kaldırılmak istenmiştir. Misak-ı Milli'de bazı bölgeler için halk oylaması yapılacağı belirtilmesiyle milli egemenlik kavramına vurgu yapılmıştır. Misak-ı Milli, milli bağımsızlık doğrultusunda çıkarılmıştır. Mustafa Kemal tarafından Erzurum ve Sivas Kongresi kararları doğrultusunda kaleme alınan Misak-ı Milli kararları Mebusan Meclisi tarafından kabul edilmiştir. 16 Mart 1920 İstanbul'un işgali. Misak-ı Milli kararları Mebusan Meclisi tarafından kabul edilince İtilaf Devletleri Ali Rıza Paşa hükümetini devirip yerine önce Salih Paşa hükümetini sonra da tekrar Damat Ferit Paşa hükümetini getirmiştir. Ardından İstanbul'u resmen işgal ettiler. Mebusan Meclisi kapatılıp bazı milletvekilleri tutuklanırken bazıları Ankara'ya gelerek Mustafa Kemal ile birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kuracaklardır.
İstanbul'un resmen işgali üzerine alınan tedbirler ise şunlardır. İstanbul'la her türlü haberleşme kesilmiştir. İstanbul'da yapılan tutuklamalara karşı Anadolu'daki İtilaf Devletleri subayları tutuklanmıştır. İtilaf Devletleri'nin İstanbul ve Adana'dan asker ve silah sevkiyatını engellemek için Geyve ve Ulukışla demiryolları tahrip edilmiştir. Anadolu'daki resmi kuruluşların her türlü para ve kıymetli eşyaları milli mücadeleye aktarılmış ve İstanbul'a gönderilmemiştir. İstanbul'un işgal edilmesinin sonuçlarını incelediğimizde Mustafa Kemal'in haklılığı ve ileri görüşlülüğü bir kez daha kanıtlanmıştır. Halkın milli mücadeleye olan ve Mustafa Kemal'e olan inancı ve desteği artmıştır. İstanbul hükümetine olan güven giderek azalmış ve sarsılmaya başlamıştır. Mebusan Meclisi'nin kapatılması ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması sağlanmıştır. Büyük Millet Meclisi'nin açılması 23 Nisan 1920. İstanbul'un işgal edilmesi ve Mebusan Meclisi'nin kapatılması üzerine Mustafa Kemal yeni bir meclisin açılması çalışmalarına başladı. Yeni seçilecek milletvekillerinin yanında son Osmanlı Mebusan Meclisi'nden Anadolu'ya geçen milletvekillerinin de yer alacağını belirtti. Yapılan seçimlerde Mustafa Kemal de Ankara'dan milletvekili seçildi. 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi açıldı. 24 Nisan 1920 günü Mustafa Kemal Meclis Başkanlığı'na seçildi. Büyük Millet Meclisi'nin temeli tam bağımsızlık, milli egemenlik ilkeleriyle vatanın bütünlüğü üzerine atılmıştır. Birinci Meclis'in özellikleri incelediğimizde kurucu meclistir. Yani yeni bir anayasa hazırlamıştır. Demokratik bir meclistir. Yani meclisin üyeleri halk tarafından seçimle belirlenmiştir. Güçler birliği ilkesine göre çalışmıştır. Yasama, yürütme ve yargı güçleri elinde bulundurmuştur. Meclis hükümeti sistemi benimsenmiştir. Bu maddeyle hem meclis hem de hükümet gibi çalıştığı göstergesidir meclisin. İçinde siyasi partiler yer almıştır. Bu maddeyle amaç savaş döneminde fikir ayrılığından dolayı oluşabilecek bölünmelerin önüne geçmektir. Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar. Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalara baktığımızda dört başlık altında bunları inceleyebiliriz. Azınlıklar tarafından çıkarılan ayaklanmalar, İstanbul Hükümeti tarafından çıkarılan ayaklanmalar, İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri tarafından ortaklaşa çıkan ayaklanmalar ve Kuvayi Milliyeciler tarafından çıkan ayaklanmalar.
Azınlıklar tarafından çıkarılan ayaklanmalar Pontus ayaklanması ve Ermeni ayaklanmasıdır. İstanbul hükümeti tarafından çıkarılan ayaklanmalar Kuvayi İnzibatiye ayaklanması ve Ahmet Anzavur ayaklanması. İtilaf Devletleri ve İstanbul hükümetinin ortaklaşa çıkardığı ayaklanmalar Düzce, Yozgat, Konya, Cemil Çeto, Milli Aşiret ve Koçgiri isyanıdır. Kuvayi Milliyeciler tarafından çıkarılan ayaklanmalar ise Çerkez Ethem ayaklanması, Demirci Mehmet Efe ayaklanmasıdır. Azınlıklar tarafından çıkarılan ayaklanmaların amacı Anadolu'dan toprak almaktır. Meclise karşı çıkartılan bu ayaklanmaların büyük oranda Kuvayi Milliye birlikleri önlemiştir. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe gibi Kuvayi Milliye liderlerinin ayaklanmasının nedeni düzenli orduya katılmak istememeleridir. Tüm bu ayaklanmalar Kurtuluş Savaşımızın uzamasına neden olmuştur. Ayaklanmalara karşı alınan tedbirler ise şunlardır. Ayaklanmaları bastırmak için Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarılmıştır. Bu kanun ile meclisin otoritesi artırılmıştır. Ayaklanmaları cezalandırmak için İstiklal Mahkemeleri kurulmuştur. Milletvekilleri bu mahkemelerde görev almıştır. Şeyhülislam'ın fetvalarına karşı Ankara Müftüsü Rıfat Hoca yani Rıfat Börekçi karşı fetva hazırlamış ve yayınlamıştır. Halkı doğru bilinçlendirmek için basın yayın yoluna başvurulmuştur. Bunun için Anadolu Ajansı ve Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nden yararlanılmıştır. Meclisin ayaklanmaları bastırmak için Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarması yasama yetkisini kullandığının göstergesidir. İstiklal Mahkemesi'nin üyeleri milletvekillerinden oluşmaktadır. Bu durum Büyük Millet Meclisi'nin yargı gücünü kullandığının kanıtıdır. Büyük Millet Meclisi'nin ayaklanmaları kanuna göre mahkeme önünde yargılaması hukuk devleti anlayışının verdiği önemi kanıtıdır. Sevr Barış Antlaşması. Paris Barış Konferansı'nda İtilaf Devletleri henüz Osmanlı'yı aralarında paylaşamadıkları için Barış Antlaşması imzalayamamıştır. Sanremo Konferansı'nda Sevr Antlaşması'nın taslağı belirlendi. Tevfik Paşa metni kabul etmeyince gözdağı vermek için Yunan ordusu Batı Anadolu'yu işgal etmeye başladı. Bu gelişmelerden sonra Damat Ferit Paşa başkanlığındaki heyet anlaşmayı imzaladı. Sevr Barış Antlaşması'nın maddelerini incelediğimizde siyasi hükümler ve sınırlar şu şekildedir. Doğu Trakya ve Batı Anadolu Yunanlara verilecektir. Suriye, Adana, Antep, Urfa ve Maraş Fransızlara bırakılacaktır. Arabistan, Musul dahil Irak İngilizlere bırakılacaktır. Rodos ve 12 ada İtalyanlara bırakılacaktır. Ege adaları Yunanistan'a bırakılacaktır. İstanbul Osmanlı'da kalacak ancak barış şartlarına uymazsa İstanbul'da Türklerden alınacaktır. Boğazlar Türklerin yer almadığı bir komisyon tarafından yönetilecektir. Doğu Anadolu'da iki yeni devlet kurulacaktır. Bu devletlerden birisi Ermenistan, diğeri ise Kürdistan'dır.
Askeri hükümleri incelediğimizde Osmanlı ülkesinde mecburi askeri kaldırılacaktır. Asker sayısı 50.700 olacak, ordunun ağır silah ve uçakları olmayacak. Deniz gücü ise 13 küçük gemiyi geçmeyecektir. Ekonomik hükümler ise şunlardır. Kapitülasyonlar genişletilerek tüm devletlere verilecek. Osmanlı'nın maliyesi itilaf devletlerinin kontrolünde olacak. Osmanlı Devleti savaş sonrası tazminat ödeyecektir. Sevr imzalanmış olsa da yürürlüğe girmemiştir. Yürürlüğe girmesi için Mebusan Meclisi'nin bu anlaşmayı onaylaması gerekmekteydi. Oysa ki Misakı Milli Kararları sonrası meclis kapatılmıştı. Mebusan Meclisi'nin kapalı olması ve anlaşmayı onaylamaması bu anlaşmanın hukuken geçersiz olduğunun göstergesidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi anlaşmayı imzalayanları vatan haini olarak ilan etmiştir. Mustafa Kemal Sevr'e siyasi, adli, ekonomik ve mali bağımsızlığımızı yok etmeye ve sonuç olarak yaşama hakkımızı inkara ve ortadan kaldırmaya yönelik olan Sevr Antlaşması bizce mevcut değildir diyerek tepki göstermiştir. Sevr Antlaşması hiçbir maddesi bizim için olumlu değildir. Tüm maddeleri bağımsızlığımıza ve egemenlik haklarımıza aykırıdır. Anlaşmanın imzalanması halkın meclise ve bağımsızlığa olan inancının yitirmesini, meclise ve bağımsızlığa olan inancının artmasına neden olmuştur. Resimde ise Sevr Antlaşması sonrasında bize bırakılan topraklar ve işgal edilen toprakları görüyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Milli Mücadele döneminin hazırlık safhasının ikinci bölümüyle devam ettik.